Gaziantep Barosu avukatları bir meslektaşlarının iş yerinde öldürülmesini yürüyüş yaparak protesto etti.
Savunmaya uzanan eller kırılsın. Savunmaya uzanan eller kırılsın.
Gaziantep Barosu avukatlarından İsmail Akkaya, bürosunda uğradığı silahlı saldırıda yaşamını yitirdi. Cinayeti protesto eden baro üyesi avukatlar Yeşilsu Parkı'nda toplandı ve Akkaya'nın öldürüldüğü bürosuna yürüdü. Sloganlar atarak yaklaşık 1 kilometre yürüyen avukatlar cinayetin olduğu iş merkezi önüne siyah çelenk bıraktı.
Beşli kortej olursak arkadaşlar daha iyi.
Avukatlar adına konuşan Gaziantep Barosu Başkanı Bektaş Şarklı, saldırının kabul edilemez olduğunu belirterek saldırıyı kınadıklarını ve saldırının sonuna kadar takipçisi olacaklarını söyledi.
Bu yüzden de bu kutsal mesleği, imajını, itibarını ve duruşunu burada onurlu bir şekilde sergilemek adına buradayız.
Gaziantep Barosu delillerin toplanması ve fail ve faillerin yakalanması için savcılıkla birlikte soruşturmanın yürütülmesi.
Konuşmanın ardından avukatlar öldürülen meslektaşlarının fotoğrafının önüne karanfil bıraktı.